Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Theme Park Tycoon bölüm 2'yi çekiyorum. Başlayalım bakalım, gidelim. Böyle. En son arkadaşlar işte bunları yapmışız. Biz hiçbir değişiklik falan hiçbir şey ellemedim. Ana biz şuraya şey koymamış mıydık? Neyse koyalım o zaman. Nerede? Şundan. Araç koyacağım bu sefer ama. Şöyle. Git. <clears throat> Üste kalk, düz, in, in, düz, şöyle dön, dönüş yap bir. Şöyle bir tane daha dönüş yap. Git, git. Az havaya kalk. Düz git. Bu tarafa dön. Dümdüz git, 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 git. Bu tarafa dön. İn aşağı. Bir kere daha in aşağı. Normale gel. Şu. Normale gel. Sonra şu tarafa dön. Şu tarafa dön. Ardından bir kere daha dön. Biz havada mıyız? Halde havadayız, evet. İn. Düz git. Havadan gittik galiba. Evet, gitmişiz. Şöyle dön. Şöyle bir dönüş yapalım. Çoksa bir dönüş olmuyor. Remove, remove. Az remove'layalım. Çok az daha remove. Aşağı in. Eyvah, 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 eyvah. Wait. Full dön. Az dön. Ardından aşağı in. Düz git. Sola dön. Bir kere daha sola dön. Bir kere daha sola dön. Düz git, dümdüz git. Aha, gidemiyoruz. Remove, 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 remove. Zaten şurada arkadaşlar size göstereceğim. Şuraya kadar bir sileyim. <clears throat> Tam şuraya kadar silecektim. İn, in. Düz git. Heh, dön. Hala inmedim ya sen. İnmişsin.
Bir dönüş yap. Dönüşü. Şöyle bir dönüş daha yap. Bu sefer şu tarafa doğru bir dönüş yap. Bir kere daha aynı öyle doğru dönüş yap. Hemen şu tarafa doğru değil de çok da değil de. Bir adım ilerle. Dur. Bir adım daha ilerle. Durun bir dakika. En iyisi ben bunu yapmayayım ya. Ben şöyle düz bir tane yapayım arkadaşlar. Bu olmadı çünkü. Şöyle yaparak daha ilerlerim. Ana. Dur. Cemal nerede? Burada. Lan! Fail olduk. Bir dakika şunu kapa. Şundan. Bak yine fail olduk. Kapat şunu. Aa işte bura gitti. Bir de burayı şöyle kaldırırız. Yes. Oh be, full silindi. Kurtulduk. O 5K para olmuş. Şunu kapatayım. 10 saniye sonra save alacağız. Onun için ben şuraya şey yapmak istiyordum. Zaten. Aynen değil de şu da değil, şu da değil, şu da değil. Roller coaster'la yok. Ben hangisi? Ben bundan yapmak istiyordum aslında. Da yapamamıştım. Bunu yapacağım o yüzden. Şimdi de tam şu tarafa giriş, şu tarafa çıkış, şu tarafa. Heh. Yürüyüş için yerleri de ben bir yapalım. Tamam. Pat normal çıkış yerleri için de yapalım. Tamam, binebiliyor muyuz? Hı. Bir test edelim. Bakalım nasılmış. Bir dakika ben videoya bakayım. Arkadaşlar üzgünüm arkadan ses geldiği için. Babam şey yapıyordu. Diye ah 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 gidiyoruz. Ha gidiyoruz. Abi ne? Abi çok kötüymüş harbi. İnek de şimdi bir open diyeyim. Open açalım. Hoppa bir dakika.
Closed diyelim, bir kapatalım şu makineyi. Şöyle aç aç. Ama bu bayağı para olacak. Buna bir 30 lira isteyeceğim. Bayağı eğlenceli. Baksanıza dönüyor havada havada dönüyor. O yüzden 56 geleceğimiz var. Okey. Ben bunları bir temizleyeyim. Temizleyemiyor mu? Hah, dayanık. Daha da yakın. Bunları bir temizleyeyim de parkımız tertemiz olsun. Değil mi? Oğlum buraya da nasıl dökmeyi becerdiniz? Çıkarken mi döktünüz? Anlamıyorum, bir dakika. Çıkarken mi döktünüz hiç anlamıyorum. Ya ben bunu close'ladım mı? Yapın abi, 30 liraya kimse binmiyor ona. Ama binenler olacak. Abi çok eğlenceli çünkü. İlla dibine mi girmem lazım? Adamlar roller coaster yapmış. Baksanıza. Ben şimdi yapacağım. Öbür ya da birkaç bölüm sonra bunu yaparım. Oğlum çok mu fakirsiniz lan? Az indireyim o zaman. Ama 25'ten aşağı indirmem. 25'ten aşağı indirmem. Abi. <clears throat> Bakalım. Ben bunlardan hiç kurmamıştım. Bunlardan da kuracağım. Bir tuvalete, herkesin bir tuvalete ihtiyacı olur. O yüzden şuradan bir hemen tuvalet yeri yapacağım. Git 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 git. Ardından şundan etrafında kapayacağım. Herkesin bildiğiniz gibi bir tuvaletleri olur. Herkes bir kere ya da iki kere tuvalete gitme ihtiyacı olur. O yüzden şuraya tuvaletleri yapıyorum. Bunu başka hiçbir yerde yapmadım. Yani duvarları. Yürüyüşlerden hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi yemek yerinden şundan 1 2 3 4 5 6 koyalım ve etrafını kapayalım. Şöyle bir evet, arka taraflarını da kapatacağım. Şöyle bakayım bir an var mı? Ulan 25 TL'ye çevirdim o kadar, hala bilmiyorsunuz. Daha mı azaltayım? İlla 10, 10, 10'a mı çevireyim? Tamam 20 yapayım bari. 20'de kalsın. 20 o kadar fakir olamazsınız artık 20'den. 51 kişiyiz. Ve en zenginleri benim aralarında. Ve adamların roller coaster'ları var. Birinin orada var, birinin taş karşılarda var. Orada daha kurulmamış.
Tamam böyle iyi. Aha bak, aha biniyorlar oley. Ben de bineceğim, ben de bineceğim. Çek, çek. Hoppa, yerimi kaparım ben kardeşim. <clears throat> Ben de bineceğim, ben de bineceğim, ben de bineceğim, ben de bineceğim. Abi, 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 abi. Çok çok korkunç, çok korkuyorum. Havaya kalkıyor. Aa, gidiyor, gidiyor. Abi. Diyeceksin. Ya ondan. Kalk kalkalım. Şimdi <coughs> abi adam bayağı büyümüş. Büyümüş. Bir dakika, şunu almak kaç para istiyor? Şu tarafa satın. Adam hiçbir yer satın almış mı bakayım. Almamış ve roller coaster var adamın. Ama adam bu tarafa doğru kurulmuş. Bu böyle dağılmamış ki. Benim gibi. Şuraya aslında kurabilirim bir tane roller coaster. Onda bayağı param olsun öyle kuracağım. Lan daha yeni şurayı temizledim. Ne ara pislettiniz yine. Yaptığınız ayıp. Yaptığınız ayıp. Allah, şuradaki roller coaster çok merak ettim şu anda. Oradaki görüyor tam havaya kalkıyor. Banyo. Acaba tuvalette içinde şey para veriyorlar mıdır? Çok merak ediyorum. Abi en çok zaten çöpleri yere atıyorsunuz. Yanlarda çöp kutuları var. Orada 1000 tane çöp kutusu koydum. Hepsi yerde. Bütün çöpleri zaten bedava temizlikçiniz var. Değil mi? Allah Allah. <clears throat> Şunları bütün çöpleri toplayayım da şu karşı adaya gideceğim. Karşı yere. <clears throat> Abi en fazla bizim gelicimiz var. En fazla kişi bizim geliyor. Ana biz burayı topluyoruz yani temizleniyor ya. Bir dakika. Mikrofonu az oynayacağım. Bizim buralar temizleniyor ya. Adamlar artıyor. 68 kişi olduk. Oley. Şimdi gidelim bakalım karşı. Hemen de orada mıymış? Yok orada değil. Orada değil. Geriden geriden. Aa orada biri var. Ha adam da. Adam da gelmiş gelmiş. Şuradakiye gideceğim ben bir. Ondan sonra parkıma geri dönerim. Burası acaba Madwood'un galiba. Çünkü arkadaşlar bu neden böyle şey yok? Neden böyle şey yok arkadaşlar? Aa bir like var. No. <gasps> Like vermem ben bunu. Bak hiç yerleri temizlemiyor. Sonra etrafı hep böyle. Şurada şeyler var. Buradan girişler hep buradan. Oturuyorlar lan bu. Oha. Şurada da geliyor o roller coaster var. Nerede ki roller coaster? Lan şu anda roller coaster yok. Abi roller coaster yok. Yok böyle bir şey. Abi roller coaster yok.
Harbi şu anda roller coaster yok. Roller coaster nerede lan? Bir dakika, bunun ismi Medvad. Aa, adam roller coaster daha yeni yapmış. Anladım. Arkadaşlar adam roller coaster daha yeni yapmış. Bir dakika. Ben bir sesi kısmayacağım ya da. Her videodaki gibi. Abi adam oturma yerleri falan yapmış. Of, adam iyi yapmış şaka maka, baksana da. Adam filan burayı kurmuş. Ardından burada arkasına yürüyüş yolu yapmış. Abi bu like hak eder ama ezik işte, benim kadar büyük değil, baksanıza benim. Hayvan gibi. Onu düzenli toplu yapmış. Ben hiç düzenli yapmadım. Bunun belki part 2'si gelir. Şuradan bir like verebiliyor muyum kendime? Ona bir bakacağım. Like veremiyorum. Belli zaten adam neden like aldı. O kadar 70 gelicimiz var ve park bok götürüyor. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesi kısmak zorunda kaldım. Keşke kesebilsem ben buraları. Neden kesemiyorum ki? Ah ah ah, kes. Ah, bir daha bir şey olursa, video fail olursa ben yandım. O kadar izleyici GG olur. Aslında o kadar izleyicimiz yok da. Lan buraya kadar nasıl çöp atıyorsunuz? Burada mıydı? Yok, burada daha oluşturma yeri. Burası yürüme yerleri değil. Burada bak. Bak. Bak görüyor musunuz? Bak görüyorsunuz mu? İki tane çöp kutusu koyacağım şimdi buraya. Onları atın bir daha. Allah Allah. Gitmişler bir de şey atıyorlar. Yerlere atmayın bak. Yerler pistir. Tam şöyle şuralara koyamıyorum. Bak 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 bak. Tam böyle iyi. Şuradan hemen bir alalım şunu. Arkadaşlar bunun şeyi de gelecek. Yani ben bu parkı bir düzenli toplamak istiyorum. Yapmak istiyorum bir daha en baştan. Arkadaşlar çünkü çok kötü oldu parkım, baksanıza. Biri orada, biri burada, biri şurada. Adamın gibi yapsam iyi olacak şuradaki gibi. Her adam full düzenli toplu yapmış. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya falan koymuş. Hani öyle yapabilsem güzel olacak. Şimdi roller coaster yapma zamanı. Roller coaster'dan 600'lük değil. Çok, çok pahalı veremem şu anda. 300'lük verebilirim. Ha, 5K'm var. Şurayı kuralım roller coaster'ımı. Şuradan başlasın. Gitsin. Gitsin. Şimdi havalara kalkalım bakalım.
Çıkabildiğin kadar çık abi. Az düz git. Şöyle dön. Dön. Düz git. Çok az daha çık. Düz git. Full in. Full inelim. Şöyle bir gidelim. Full değil de azıcık azıcık ineriz. Remove diyelim. Abi çok az paramız kaldığı için şöyle bir dönelim. Şöyle bir gidelim. Böyle bir gidelim. Normal gidelim. Ve ah, remove remove remove. Çünkü arkadaşlar biz şeyi unuttuk şu anda. Remove. Build değil. Remove remove. Şurada itibaren dön. Şuradan full'den ben bir şey yapmak istiyorum. Şöyle git. Şöyle git. Ve normal git. Okey, yere değdiğimize göre artık full'den şöyle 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 ve şöyle roller coaster'ımız hazır. Giriş buradan, çıkış da buradan. Dur dur. Şimdi yürüme yollarından buradan böyle böyle olacak. Ardından şuradan şöyle şurayı bir silemediğim için burayı sileceğiz. Şunu da sileceğiz. Ardından yürüme yollarından şundan şöyle hoppala. Bu da çıkışı olacak. Bu kaç para ki roller coaster'a binmek? Şuradan kaç para olduğunu yani 15 mi? Ben bunu 25 yaparım. Ya da 20 yapsam daha iyi. Open diyelim, açalım. Okey, açıldı. Roller coaster'ımız hazır. Ama bayağı uzun yaptık. İnişi falan, çıkış, inişli çıkışlı. Hemen oturmak istiyorum. Testing demek istiyorum. Test edeceğim. İzleyelim bakalım. Test edeceğim. Bu neden çıkmadı şimdi? Bir dakika. Neden çıkmadı ki şimdi? Closed.
Build. Bu da burası değil, burası değil. Ya boşver, yaptık ya. Burası çıkmıyor mu? Bir şey mi lazım? Şundan bir dakika. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim yani. Roller coaster yaptık sonuçta. Ama fail oldu. O yüzden arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Bunun 3'ü de 4'ü de gelecektir. Unutmadan söyleyeyim, hadi bay bay.